Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şu arkamdaki dağınıklık görünmesin. Biz Allah nasip ederse evimizi tutmaya gidiyoruz arkadaşlar. Prenses burada. Benim çantam, benim çantam, benim çantam. Sen bir dakika tutar mısın anneciğim şunu?
Benim çantam, benim çantam, benim çantam, tam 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 tam.
Biraz geri gider misin anneciğim? Sen niye bu kadar mutlusun?
Taşınacağımız için.
Gerçekten mi? Hadi bin bakalım.
Artık hızlı gitme, tamam mı?
Geç kaldık.
İzledim hale. Tüm bunları izledim hale.
<laughs>
Burası ya.
Kader. Rabbim sen nelere kadirsin. Yıllar sonra. Ben Nilda'ya gebeydim. Buralarda yürüyüp geziyordum. Nilda yanımda 6,5 yaşında oldu. <laughs> Ben buraya geri döndüm. Rabbimin vardır bir bildiği. Bir bildiği vardır. Hadi bakalım. Evimize çıkıyoruz. Yeni evimize. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım hayırlara vesile et.
Allah hayırlara.
Sağ ayakla gir anneciğim. Şu ayağınla gir, şununla.
Bu mu?
Evet. Bismillah. Ya! Artık burası bizim evimiz. Arkadaşlar, beni burada görmeye hazır olun. Zaten beğenmiştim ama
Açtım azıcık hava geldi.
yeleğini çıkartabilirsin. Şu banyoya bakacağım. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi buraya. Nilda, aslında var ya, burayı komple giyinme dolabı yapacağız. Kapatacağız burayı ardiye gibi. Sen de benim yatağımı buraya koyacağız. Yani senin dolabın, yatağın burada, senin odan mı olsun? Yoksa burası giyinme odası olup burası ikimizin odası mı olsun? İkimizin yatağı burada olabilir.
Bence burası bizim odamız olsun.
İkimizin yatağını buraya mı koyalım? İkimizin yatağını buraya koyalım. O ortaya da giyinme odası yapalım o zaman. O dolap da kalsın orada.
Arkadaşlar yatıyorum bu arada ben. <laughs> Yatıyorum.
Havuz daha açılmadı. Şöyle göstereyim şurada. Bu havuzda süs. Çekebilir misin?
Geri dönüşü böyle olacak. Tamam. Bir çık bakayım anneciğim.
Dem bam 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 bam. Anne sana seni netlemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bu arada evde şöyle bir dolap bırakmış bir önceki kiracılar. Dolap da gayet güzel, büyük bir dolap. Dolabın tek sıkıntısı benim evin eşyalarıyla hiç uymuyor olması. Çünkü biliyorsunuz benim yani mobilyalarım beyaz gri ağırlıklı. Şimdi bunu beyaza boyasam burası krem olduğu için çok kötü durur ama bunu griye boyayabiliriz. Ama benim ne marka ne model nasıl bir boya almam lazım, sadece boyayla olur mu, cila atmam lazım mı falan, uzun zamandır bu tarz şeylerle ilgilenmiyorum. Hatırlamıyorum. Bu konuda bana bir öneri verirseniz çok mutlu olurum. Boyayıp boyamamak konusunda da. Bir de biz şöyle bir şey düşündük Nilda'yla. Bu küçük odamızı, ben normalde bu çocuk odası, Nilda'nın odası olmalı. Fakat Nilda'ya dedim ki bunu biz dedim giyinme odası yapalım. Bu dolabı çıkartmayalım. Bu dolabı güzelce boyayalım. Diğer dolaplarımızı, benim çalışma masamı da buraya koyduk mu burası benim çalışma alanım da olur. Hem de giyinme, işte çamaşır ıvır zıvır da burada olabilir. Burayı da işte benim yatağım, Nilda'nın yatağı, iki yataklı yatak odası yapabiliriz diye düşündüm. Nilda da kabul etti. O yüzden burası sadece yatak odası olabilir. Ben şimdi bir ölçü alacağım buradan. Bakalım iki yatak yan yana sığıyor mu? Burada da zaten kurutma makinesi, çamaşır makinesinin yeri var. Banyo bu şekilde bu arada. Karanlık biraz şu anda. Ayakkabılık dolabı gibi bir şeyler konulabilir buraya da yine. Ya da şöyle raf falan konulabilir ayakkabılar için. Kapalı bir şey yapılabilir. Ya da bir komodini falan buraya koyabilirim. Biliyorsunuz benim iki tane buzdolabım var. Biri böyle kapaklı, biri de çift kapaklı buzdolabım var. Çift kapaklıyı dedim bu duvara koyayım. Diğerini de depoya indireceğiz. Burada depo da var arkadaşlar. Depo alanına indireyim dedim. Çünkü diğer dolabı nereye koyacağım yani. Ama gri dolabı da biz zaten kullanıyoruz. Kışlıklar vesaire falan koyuyoruz. Kiler olarak da kullanıyoruz. Bulaşık makinemi, buzdolabımı falan Dedik depolama alanına koyalım. Böyle yani. Şimdi buranın ölçüsünü aldım. Koltuğum benim şuraya şöyle sığıyor. Küçük mutfak masamı da muhtemelen depoya koyacağım. Çünkü buraya sığmayacak. Büyük masayı şuraya camın kenarına koysam, şeyi buraya koysam, koltuğu buraya koysam. Burada koltuk olunca burada çekim yapmak kolay olur mu benim için bilmiyorum. Çünkü hani burada tarif marif çekeriz yani. Yemek tariflerini böyle aydınlıkta çekeriz. Bu sefer çekimleri işte engeller mi bilmiyorum. Ama her türlü koltuk, masa, benim televizyon ünitesi buraya her şey sığıyor. Sadece mutfak masası sığmıyor dediğim gibi. Buraya gelir. Nilda'nın yatağı da 1.40 olması lazım. O da buraya gelir. Gayet Nilda'nın yatağıyla benim yatağım buraya sığar. Biz buraya çok güzel sığarız arkadaşlar. Ölçülerimiz tamam, her şeyimiz tamam. Size sormak istediğim bir şey daha var. Şurası nem alıp kabarmış. Burayı parkecimi çağırıp yaptırabilirim. Böyle rengi de koyulaşmış. Acaba küflenmiş midir? Burayı kendim bir şeyler yapabilir miyim? Bir burayı, bir de dolap hakkında, dediğim gibi boyama işi hakkında sizden tavsiye istiyorum arkadaşlar. Yine en sevindiğim şeylerden biri, çoğu evde klima yok. Bu evde klima var. Çünkü ben klimayı çok seviyorum. Normalde biliyorsunuz ilk eve bakmaya geldiğimizde ev pisti birazcık. Şu anda ev temiz çünkü ablalara temizletmiş. Ben temizlettirmedim. Emlakçı, yani ev sahibi temizledi bu şekilde vermesi gerektiği için. Ben de bırakırken aynı bu şekilde tertemiz vereceğime dair zaten sözleşme imzaladım. Arıtma da var. Arıtmanın şu köşesi kırılmış ama çalışıyor. Su geliyor arıtmadan. Tadına bakmadım. Arıtmanın filtrecisini falan da çağırıp filtre de taktırırım. Arıtma olması da iyi oldu evde çünkü yani arıtma her şeyde çok iyi oluyor. Böyle biz şimdi dediğim gibi çıkıyoruz. Biz şimdi gidiyoruz. Evimiz burada bu şekilde bizi bekliyor olacak. Temizlikler ve şeyler için elektriği açtırınca temizliği de başlayacağız. Hadi bakalım. Bye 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 bye.
Bay bay, öpeyim gel. Son kez öpeyim.
Öp. Çocuk parkını inanılmaz güzel yapmışlar. Şöyle etrafı kapalı zaten. Akşam ondan sonra kimse kullanamıyor. Ve şöyle inanılmaz güzel, çocukları çekmemek için öbür tarafı çekmeyeyim. Şöyle Nilda'yı çekeyim. Önceden böyle değildi tabii. Şöyle.
Patates kızartıyorum ve avokado sos yapıyorum. Tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı mayonez, 2 tatlı kaşığı yoğurt koydum. Karabiber koydum. Kırmızı toz biber de koymaya karar verdim arkadaşlar şöyle. Biraz da mayonezini arttırabilirim bence ama bakacağım şimdi. Sosum, patatesim. Arkadaşlar bunun içine sarımsak vesaire de konulabilir tabii ki. Bu arada siparişim de geldi tavuk. Ama sarımsak kalmamış evde. Normalde pazar günü kesin sarımsak koyardım onun içine. Şöyle patatesli. Aa, patates varmış içinde lan. Ben boşuna kızarttım patatesi. Çok patatesimiz oldu anneciğim.
Temizlik malzemelerimizi çıkartalım. Şuradan. Şöyle çamaşır suyu vardı.
Anne bu poşet yırtılıyor.
Yırtılsın bebeğim.
Neden neyle götüreceğiz bu yorganları şeyleri?
Yavaş. <laughs> Yavaş anneciğim. Şimdi ben çok hızlı bir vida da atacağım salona. Çok en hızlısından. Şöyle.
Sonunda bu tamamen güzel çıkartmayı başardım yırtmadan.
Şu poşette ne var anneciğim?
Bilmiyorum ki. Çok mırmır var bunun içinde. Ben mırmırımı soktum içine. Mırmır bütün poşetlerin içine giriyor. Mırmır kedimiz.
Bu üstten açılmıyor mu ya? Bak, üstten şöyle açacağım.
Çok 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 fena ağrı. Oo! İyi. İyi. Anne sen buraya yastık getirmişsin, yorgan getirmemişsin ki.
Yorgan değil anneciğim, altta şey var. Fıs fıs ne sıkabilirim buraya? Fıs fıs.
Havalıyım ben. İşte. Ben havalıyım. Siz havalıyım.
Oo.
Ben havalıyım ya. Ben havalıyım ya.
Gel anneciğim buraya.
İlk önce kendimi bulmam lazım.
Üstüme aldım. Bir önceki kiracı üstünden vermemiş.
Anne gideceğim şimdi.